واجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج. على الناس هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. Beni senin cemalinden ayırma, cemalinden ayırma. Seni senden ayırma. İlahi din imandan senden ayırma. Aşkın ile aşık aşık biteceğim güneşi, güneşi, ay ay güneşi sensin ya Resul.
Diye sevdim, sevdim seni bağrıma canım diye sevdim, bir ben de yâre sana hayran diye sevdim. Mahşerde nebiler bile senden didarına müştak olur. Yezidan diye sevdim, müştak olur.
İdare eder be.
Yezidan diye sevdim. Hazreti Pir Efendimiz Allah ya Saadettin ya Cibali emrikini oldu ay cihan serverin varisi oldu ay bendesidir peygamberin Hazreti Pir Efendimiz, bendesidir peygamberin Hazreti Pir Efendimiz. Allah ya Saadettin ya Cibali edrikli şeyen lillah. Allah ya Saadettin ya Cibali edrikli şeyen lillah. Nur mukabele Hazreti Pir Efendimiz, başta okur mukabele Hazreti Pir Efendimiz. Allah ya Saadettin ya Cibali elini ben gideyim Allah Allah aşkın elinden. Ay ay ben gideyim Allah Allah aşkın elinden.
Durmaz kadar aşkın elinde. Sallallahu aleyke Ahmet. Yemen ellerinde Veysel Karani, Yemen ellerinde Veysel. Söylemez yalanı, yemez haramı, söylemez yalanı, yemez haramı, Yemen ellerinde Veysel Karani, Yemen ellerinde Veysel Karani. Zikre derdi, aklın bilirsin, zikre derdi. Allah Allah diyor, deve gülerdi. Allah Allah diyor, deve gülerdi. Teşekkür ediyoruz. Alkışlarınızla uğurluyoruz.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله
Cümleten selamünaleyküm. Evet, bizleri bugün mutlu ettiniz. Çok güzel oldu bugün programımız. Bu masaları dolu görmek, dolu görmek çok çok bizi mutlu etti. Evet. Değerli dostlarımız, Büğdüzköy Kültür ve Dayanışma Derneğimizin geleneksel hale getirdiği iftar programımıza öncelikle hoş geldiniz diyorum. Evet, bugüne desteklerini sunan değerli sponsorlarımız, hayırsever kardeşlerimiz, köylerimiz. Onlar için de sizlerden bir alkış rica ediyorum. Hayırları kabul olsun inşallah. Çok sağ olun.
Biz sözlerimize fazla ben uzatmayacağım. Sözleri önce hocamıza bırakacağım bir yemek duası için. Ondan sonra başkanımıza çağıracağız. Evet hocam, bir yemek duası rica ediyoruz.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Ellezî et'amena ve sakana ve cealena minel müslimin. Nimet celilullah, bereket halilullah, şefaat ya Resulallah. Devam devlet nasip cennet usulü murat hanelere bereket, nefhalara rahmet erenlerden himmet sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa'dan şefaat. Kabul dua Allahümme zid ve la tenkus nimeten kesireten bi hurmetil Fatiha.
Evet hocam, ağzına sağlık. Evet, gerçekten ben bugün çok güzel.
Çok kıymetli hemşerilerim, arkadaşlarım ve dostlarım, değerli hazirun, hoş geldiniz, safa getirdiniz. Öncelikle samimi olarak itiraf edeyim. Bütün dostlarımla, hemşerilerimle ve sayın başkanlarımla birlikte olduğumdan dolayı çok heyecanlıyım. Sürçülisan ederse affola. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu azaptan kurtuluş olan ibadetle, hayırla geçirdiğimiz Ramazan mübarek olsun. İnşallah bizi Ramazan bayramına ulaştırsın. Önceki dernek başkanımız Sayın Mehmet Güneş, hoş geldiniz, safa getirdiniz. Trabzon Federasyon Başkan Vekili ve aynı zamanda Trabzon Dernekler Başkanı Aziz Taşkın Beyefendi, onur konuğumuz, hoş geldiniz. Kıymetli hemşerim, meclis üyesi, aynı zamanda Çankırılı Abdullah Altıntop, hoş geldiniz, safa geldiniz. Sürmene Dernek Başkanı Sayın Ömer Yılmaz Başkanım, Çan, hoş geldiniz, safa geldiniz. Evet.
Federasyon Başkanımız Sayın Servet Öztaş ve yönetimi, hoş geldiniz, safa geldiniz. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, dernekçilik çok zor bir iş. Toplumun gönlünce olun, toplumun gönlünce olsan fikrince olamıyorsun. Fikrince olsan keyfince olamıyorsun. Ama lakin ilk dernekçi Peygamber Efendimiz'dir. O zaman bu iş sünnettir. Benim için de kutsaldır. Bunun için buradayım. Dernek demek yardımlaşma demek. Öksüzü doyurmak, yetimi giydirmek demek. Garibi, kurabayı, fakiri görmek demek. Dernek hayrın yolu demek. Hayıra vesile demek. Ve bu konuda yaşadığım bir anımı da sizinle paylaşmak istiyorum. Babam 6 yıl önce rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin. Toprağı bol olsun. 500 evler gasilhaneye getirdik. Hoca geldi, hocam babamı ben yıkamak istiyorum dedi. Hoca buyur dedi. Ben babamı yıkadım. Hoca artık kefene sarmamız lazım, kurulamamız lazım dedi. Buyur hocam dedim. Babam kurulandı, kefene sarıldı. Son bir defa olarak hocaya dedim ki hocam babamı son bir defa görebilir miyim? Hoca buyur dedi. Başucuna gittim, yüzüne baktım. Yüzü pırıl pırıl, yüzünde bir tebessüm vardı. Ellerimi vücudunda gezdirerek ayaklarına kadar geldim ve ayak bağını bağladım. Hoca dedi ki sen ne yaptın? Hocam ben bir şey yapmadım. Dedi sen bir şey yaptın. Evet hocam yaptım. Babam köyümüzün sayılı zenginlerindendi. Kontrol ettim, baktım. Babamın götürdüğü hiçbir şey yoktu. Sadece ve sadece yaptığı ibadet ve hayırlarla gitti. Ameliyle gitti. Sayın hemşehrilerim, değerli misafirlerimiz, üç kişinin amel defteri kapanmaz. Birincisi, cami yaptıranın, okul yaptıranın, imaret yaptıranın amel defteri kapanmaz. İki, alimlerin amel defteri kapanmaz.
Öğretmenlerin, hocaların amel defteri kapanmaz. Vatana, millete hayırlı talebeler yetiştirdiği sürece bunların amel defteri kapanmaz. 3. Anasını, babasını hayırla yad eden, hayır yapan, dua eden, evlat yetiştiren babanın amel defteri kapanmaz. Rabbim bizleri anamıza, babamıza, atamıza dua eden, hayır işleyen ve yavruları hayırlı evlatlar olarak yetiştiren ana babalardan eylesin. Unutmayalım. Bundan birkaç gün önce Çankırı'da Üsteğmenimiz şehit oldu. Onunla birlikte bir iki tane de askerimiz şehit oldu. Biz onların sayesinde buradayız. Göğsünü siper etmiş askerlerimizin sayesinde buradayız. Allah rahmet eylesin, toprakları bol olsun. Analarımız, babalarımız, atalarımız, şehitlerimiz için dua edelim. Onlar için bir Fatiha diyelim mi? El Fatiha. Evet. Bütün dostlarım, arkadaşlarım, başkanlarım, yürek dolusu sevgiyle hepinizi selamlıyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum. Afiyet olsun.
Sayın kıymetli köylülerim, değerli misafirlerimiz, değerli hayırseverlerimiz, değerli başkanım ve değerli yönetim kurulu üyelerimiz. Öncelikle geleneksel iftar, Büğdüzköy İftar Yemeği programına hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefalar getirdiniz. Bu güzel, mübarek Ramazan gecesinde birlik ve beraberliğimizin içinde olmaktan büyük onur, şeref duyuyorum, onur duyuyorum. 11. ayın sultanı Ramazan-ı Şerif'in hayırlara vesile olmasını Yüce Mevlam'dan dilerim. Rabbim bizleri bu ayın feyzinden yararlanmayı nasip etsin inşallah. Hepinizi Ramazan-ı Şerif'ini tebrik ediyorum. Bu mübarek ayda nefsimizin baskısından kurtulup ruhumuzu özgürleştirmek için bir imkandır.
Güzel ahlaka ulaşma yolunda Rabbimizin bize en güzel hediyesidir. Tüm İslam aleminin bu manevi arınmışlıkla huzur içinde bayrama erişmesini diliyorum. Sizleri en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Ayrıca ulusal egemenlik, ulusun namusu, onuru ve şerefidir. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı içtenlikle kutlarım. Geleceğimizin yeni nesillere hayatlarında başarılar dilerim. Sözlerime son vermeden önce yaklaşan mübarek Kadir Gecemiz ve Ramazan Bayramımızı kutlarım. Huzur ve sükûn içinde bir bayram geçirmenizi temenni ederim. Birlik ve beraberlik içinde geçirdiğimiz bu geceyi geleneksel halde devam ettirilmesi temenni ediyorum ve hepinizi sevgi, saygı ve selamlarımla, muhabbetlerimle, içtenlikle saygılarımı sunuyorum. Sağlıcakla kalınız, afiyet olun.
Amin. Teşekkür ediyoruz. Alkışlıyoruz kızımızı. Kızımıza bir kız oyuncağı vermek istiyorum. Evet, aslında bu kızımız biraz büyük. O zaman ben bu kızıma bir müzik aleti vereceğim. Kimin kızısın sen? Seyit Mehmet Memiş'in kızına teşekkür ettik. Evet. Başka, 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 başka seçelim. Şöyle bakayım. Aa, bak şu çok böyle bana bakıyor bana. Gel bakayım yanıma gel. Gel bakayım. Adın ne senin?
Muhammed.
İsmi de çok güzelmiş. Muhammed. İslam'ın şartı kaçtır? İslam'ın şartı kaçtır?
6 ya da 5.
6 ya da 5. Doğru bildin. Teşekkür ederim. Al bakalım arabanı. Teşekkür ettik. Bayan, bayan. O küçük kızı da getirin. Bu yaştakilere, bu yaştakilere. Evet. Evet. Başka hemen gel kızım. Gel. Evet. Bunların çoğu Akbayır. Bunları özellikle aldık buraya. Bunlara bir dua ettireceğiz. Hanginiz dua biliyor? Hanginiz? Kızım sen biliyorsun duanı, okuyacak mısın? Hadi bildiğin duayı oku. Evet, teşekkür ediyoruz. Hepsine, bu şu an buradakilerin hepsine hediyelerini veriyoruz. Bir dakika. Şimdi erkek çocuklarına al bakayım. Sıradan ver. Sıradan erkek al.
Al bakayım yavrum. Al. Al. Al bakayım. Al bakayım. Al. Hadi güle güle. Teşekkür ettik. Şimdi ikinci gruba geçiyoruz. Biraz büyükleri alıyoruz. Sahnenin altına in. Sahnenin altına in. Evet. Hediyesini alan çocuklar ayrılsın. Tamam, bir dakika. Büyük kızımız olmaz. Ona bir soru soracağız. Soru soracağız. Gel bakalım. Ne soralım? Başkan ne soralım? Sübhaneke'yi okuyabiliyor musun Sübhaneke'yi? Evet, dinliyoruz.
Sübhaneke Allahümme ve bihamdike tebareke esmuke teala ceddüke ve la ilahe.
Teşekkür ederiz. Alkışlıyoruz. Al bakayım kızım. Evet. Şimdi şu büyüklerden soru sormadan vermem abi, soracağım. Senin ise bir şeyler bilmesi lazım. Gel bakayım buraya. İmanın şartı kaçtır? İmanın şartı kaçtır?
6.
Helal olsun. Al bakalım. Gelmesi gereken kişiler var. Mehmet Başkanım, Abdullah Başkanım, Bayram abim, Ersin Başkanım, evet. Mahmut Başkanım, İsmail Oyanık Başkanım. Mehmet abi sen niye oradan bakıyorsun? Gelsene buraya. Gel buraya. Bu Gençlik Kolları Başkanı varmış Mahmut Atmacıoğlu. Gel bakayım, çocukla gel. Çocuğu bırakma, çocukla gel. Evet. Sözde Gençlik Kolları Başkanımız. Faaliyet yok, kızıyoruz.
Güzel bir iftar programı oldu.
Çok mutluyum.
Kalabalıktı.
Kalabalıktı. Hemşerilerimle birlikte olmak ve onlarla birlikte bir iftar geçirmek bize onur verdi, gurur verdi. Bunun için çok mutluyuz. Allah devamını getirir. İnşallah daha büyük projelerimiz, daha büyük etkinliklerimiz olacak. Yine hemşerilerimizle, köylülerimizle birlik ve beraberlik içinde daha büyük projelere inşallah imza atacağız.
İnşallah başkanım. Bu her sene yapılıyor mu bu iftar programı?
Her sene geleneksel olarak yapılıyor.
Geleneksel olarak yapılıyor.
Tabii. Bu iftar programından sonra Allah nasip ederse bir de kahvaltı programımız olacak ileriki günlerde.
İnşallah.
İnşallah.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Valla çok güzel bir iftar programımız oldu. Bu geleneksel olarak yaptığımız iftar programında ciddi bir şekilde katılım sağladık. Gelenlerden gerçekten çok teşekkür ederim. Çok onur ve şeref duydum.
Bunun devamını ileride geleneksel hale gelmesini istiyoruz. Biz yönetim kurulu adına elimizden geleni yapıyoruz çalışmalarımızda. Bundan önceki ve sonraki çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Köyümüzdeki ihtiyaçlarını karşılamaya çalışacağız. Köyümüzde ileride spor kulübü kurmayı düşünüyoruz. Köyümüzün spor kulübünü düşünüyoruz. Köyümüze halı saha yapmak istiyoruz, çocuk parkı yapmak istiyoruz. Ve tabii ki önümüzde tekrar kahvaltımız var. Orada iş adamlarımızla bir toplantımız olacak. Bu toplantının sonucunda inşallah belirli katkılar olduktan sonra birliğimizi, beraberliğimizi daha çok danışma içinde sağlayacağız. Bu vesile ile katılım sağlayan değerli hemşehrilerime, herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Bu birliğimizi, beraberliğimizin devamını tekrar dilerim. Saygılarımla teşekkür ederim.
Peki bu Ramazan'da Büğdüzü Derneği olarak ne yaptınız? Çalışma yaptınız mı? Ramazan çalışması, kumanya çalışması, yani yardım çalışması yaptınız mı bu Ramazan?
Tabii ki bizler genelde zekat olarak ihtiyaç sahiplerini karşılıyoruz. Kumanyalar hazırlayıp veriyoruz. Tabii ki bunu biz ileride çoğaltacağız. Gönül ister ki herkesin bu hayra katılmasını istiyorum, sevap kalmasını istiyorum. Bütün köylümden istiyorum. İhtiyaç sahiplerini gerçekten ciddi anlamda iş adamlarımız var bizim. Biz de o grubun içindeyiz. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki ileride yeni yönetim kurulu arkadaşlarımız işimize girecek. Onlardan faydalanacağız. Fikir alışverişi yapacağız. Bu vesileyle herkesin önümüzdeki Ramazan bayramını kutlarım. Saygılarımı sunarım.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.